Bekir Hazar. Bilemem ben. 12 Mart 2016 ilginç bir tarih. 12 Mart muhtırasının verildiği günün yıl dönümünde Suriye'de PKK-PYD'nin kontrolündeki bölgede bir toplantı gerçekleştiriliyor. O toplantıya terör örgütü PKK'nın yöneticilerinden Duran Kalkan öncülük ediyor. Türkiye'de ne kadar yasa dışı örgüt üyesi varsa hepsinin temsilcileri hazır bulunuyor. PKK'lı terörist Duran Kalkan o toplantı sonrası yasa dışı örgütlerle anlaşmaya varıldığını belirterek Halkların Birleşik Devrim Hareketi'nin kurulduğunu ilan ediyor. O bölgenin kukla sahibi PKK-PYD gibi görünse de aslında gerçek patron Amerika. Gerçek anlamda Pentagon'dan gelen generallerin yönettiği, teröristleri eğittiği o bölgedeki toplantıya sivil kıyafetlerle Amerikalı subaylar ve CIA üyeleri de katılıyor. Yeni kurulan çatı terör örgütü HBDH içerisinde Marksist-Leninist Komünist Parti, Türkiye Komünist Parti, Marksist-Leninist Konferans, Marksist-Leninist Silahlı Propaganda Birlikleri, Maoist Komünist Partisi, Türkiye Komünist Emek Partisi, Leninist Türkiye İhtilalci Komünist Birliği, Devrimci Komünarlar Birliği, Devrimci Karargah, Proleter Devrimciler Koordinasyonu bulunuyor. Komünist ve kahrolsun burjuva diye bağıranları yaşasın para doktriniyle yönetilen kapitalist ABD tek bir çatı altında buluşturuyor. Türkiye'de illegal faaliyetler içinde bulunan bu örgütlerin üyeleri sivil toplum örgütlerine katılarak kendilerini legalize ediyor. Sonra bir bakıyoruz bu örgüt üyelerini Türkiye'deki eylemler içinde şirin ve masum hareketler olarak gösterilen operasyonlar içinde görüyoruz. Örneğin son olarak Boğaziçi Üniversitesi'nde bu rektörü istemezük diye başlatılan eylemlerde 22 kişi tutuklanıyor. Polise saldıranların 20 tanesi okul öğrencisi olmayıp yukarıda bahsettiğimiz Suriye'deki toplantıya katılan örgütlerden bazılarının üyesi çıkıyor. Yani bir ucu ta Suriye'de PKK'ya komutanlık eden, Türkiye'deki sol örgütler için Kobani ve Kamışlı'da terörist eğitim kampları açan Amerika'ya, CIA'ya kadar uzanıyor. Tabii bir ucu da İngiltere'ye. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki eylemlerde bir bakıyoruz, sadece İngiltere'nin devlet kanalı BBC'nin muhabirini görüyoruz. Bazıları provokatörlük yapan BBC'nin orada ne işi var diyor. Aslında orada olması garip karşılanmamalı. Çünkü Boğaziçi Üniversitesi'nin kuruluş yıllarını bilenler BBC'nin son olaylara koşmasını gayet kolay anlar. Ünlü misyoner ve istihbaratçı Cyrus Hamlin İstanbul'a geldiğinde faaliyetlerine merkez olarak Bebek semtini seçti. Ekmek üreten tesisler kurdu. 1850'li yıllarda İstanbul'a Fransa ve İngiltere'den çok sayıda asker gelmişti.
Askerlerin barınması ve günlük ihtiyaçlarının karşılanmasında Hamilton görev aldı. Ürettiği ekmekler bu askerlere servis yapıldı. Sonrasında Christopher Robert'la tanıştı. Birlikte daha sonra Boğaziçi Üniversitesi'ne dönüşecek Robert Koleji'ni kurdular. İngiliz askerlere ekmek götüren adamın kurduğu üniversite tabii ki BBC için önemli olacaktı. Son günlerde darbe ima eden açıklamalar da muhalefet kanadından peş peşe gelmeye başladı. Boğaziçi Üniversitesi'ndeki Suriye-ABD-PKK üçgeninde eğitilenlerin eylemine koşan CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu da bunlardan biriydi. Şöyle söyleyeyim, bir iktidar değişikliğine, hatta ben size daha ileri bir şey söyleyeyim. İktidar değişikliği değil, bir sistem değişikliğine gidişatı görüyorum ve böyle olacaktır. Erken seçimle veya başka bir şekilde diyerek Başkan Erdoğan'ın gideceğini söylüyordu. Başka şekilde ne demekti? Suriye PKK-ABD üçgeninde eğitilenlerin eylemde sahne aldığı Boğaziçi'nden acaba bir gezi çıkar mı beklentisinin dışa vurumu olabilir miydi? Canan Hanım sistem değişecek diyordu. Geçtiğimiz haftalarda Kemal Bey'in inkar ettiği ancak CHP milletvekillerinin doğrulayıp katıldık dediği gizli yeni anayasa toplantılarına kadar uzanmak gerek. Birileri bir şeyler hazırlıyor. Bu belli. O muhalefet temsilcilerinin katıldığı, bizi federasyonlara ayıran yeni anayasa toplantılarına baktığımızda organizasyonu yapan katılımcılar içinde Alman istihbaratı tarafından fonlanan Friedrich Ebert Stiftung Vakfı ile ortak çalışmalara imza atan Türkiye Sosyal Ekonomik Siyasal Araştırmalar Vakfı, Sorosçu Denge ve Denetleme Ağı, National Democratic Institute yani NDI vardı. NDI, Amerika'da Ulusalcı Demokrasi Vakfı olarak bilinen NAD'ye bağlı alt bir kurum. NAD ise CIA'ye bağlı bir kurum. Canan Hanım'ın başka şekilde tanımlamasında ne demek istediğine gelince, ne bileyim ben, o söylesin. Bekir Hazar. Okan Müderrisoğlu. Yine o çağrışım. Mesele rektör ataması değil, anlasanıza. Mesele tabii ki rektör atamasına itiraz değil, ihtiras. Boğaziçi Üniversitesi üzerinden örgütlenen gruplar için önemli ve öncelikli husus müesses nizamın korunup kollanması. Yani bizden olan bizim gibi olan seçkinliği. Hatta bundan da öte anayasal ve yasal bir tasarruf için meşruiyet tartışması açma girişimi. Gayet net görülüyor ki rektör atamasına karşı çıkma söylemi altında üniversite gençliği ve toplumun bir kesimi hareketlendirilmek isteniyor.
Rektörü ileri sürerek özünde Cumhurbaşkanlığı ve tasarruflarını hedef alıyorlar. Devletin üniversitesini devlete ve millete karşı duruşun karargahı haline getirmeyi marifet gibi sunuyorlar. On binlerce gencin onlara emek veren ailelerinden umutlarıyla oynuyorlar. Bu vesileyle belirtmek gerekir ki kurumların da ruhu vardır. O ruh geleneklerle yaşatılır. Lakin yazılı olmayan kuralların sürdürülebilirliği büyük sınamalara, doğru tercihlere ve çağın gerekliliklerine uyuma bağlıdır. Bir diğer hususta Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminin etkinliğini artıracak ince ayar gerektiren konularla ilgilidir. Örneğin rektör adaylarının seçimi YÖK tarafından evrensel örneklerle şekillenmiş daha güçlü kriterlere bağlanırsa, Cumhurbaşkanlığı ve Cumhurbaşkanlığı makamını yıpratmayı görev edinmiş pek çok çevrenin hevesi kursağında kalabilir. Zira ara mekanizma ve ölçütler bu tür dalgaların doğrudan külliye kıyılarına vurmasını önler veya dalga boyunu düşürür. Mutant kafalar. Adına ister darbe dinamiği deyin, isterseniz darbe mekaniği. Güncel tartışmalar ve aktörleri bize bazı bünyelerdeki milli irade karşıtı genetik diziliminin etkinliğini teyit ediyor. Bu mutant kafalar bir fırsatını buldu mu aktive olabiliyorlar. Demokrasi aşılaması bile bu tiplerde kalıcı antikor gelişmesine yetmiyor. Bugün ismi Fikri Sağlar, Can Ataklı, İlker Başbuğ olur, yarın başka isim ve kimlikler tezahür eder. Bunların siyasi matematiği hep bir parantez içi işlem gibidir. O işlemin sonucunun pozitif olduğunu anlatırlar. Yani demokratlıklarından dem vururlar. Ama parantezin dışında koskocaman bir negatif vardır. O anda da kendi negatif gerçeklikleriyle küllerinden doğarlar. Hala Cumhurbaşkanıyla, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle hesaplaşma arayışında olan bu türev simalar aslında egemenliğin kaynağı yani bizzat milletin tercihleriyle sorumludur. O ziyaretin anlamı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın MHP lideri Devlet Bahçeli'yi yeni yılın ilk haftasında evinde ziyareti şekil ve içerik bakımından anlam yüklü olduğu kadar içeriye ve dışarıya mesaj değeri de taşımaktadır. ABD ve ABD yeni dengeler oluşup küresel kartlar bir kez daha dağıtılırken Türkiye üzerine denklem kurmayı düşünenler Cumhur İttifakı'nın birleşimini, ilkesel ortaklığını ve siyasi gücünü dikkate almak zorundadır. Ek olarak yargı, insan hakları, ekonomi reformları tasarlanırken kapsam ısmarlamasına hatta dayatmaya hazırlananlara gelince, bu süreç tedrici Türkiye'nin özgün şartlarına uygun olacak. Onlara göre şekillenmeyecek. Okan Müderrisoğlu.